Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Counter Strike bir nokta altıyı indireceğiz. Evet arkadaşlar, kendi tarayıcınıza giriyorsunuz. Tarayıcınız neyse, Google, Yandex neyse. Arkadaşlar, hmm, oyun sunucum Counter Strike'ın ıı, kısaltılmışı C S yazalım. Ve bir nokta altı yazıyor arkadaşlar. Ne oldu? Tarayıcı gitti. Bekleyin. Yandex. Şuradan girelim. Hmm. Oyun sunucu. Arkadaşlar oyun sunucum yazdık. C S bir nokta altı yazalım. Arkadaşlar benim ıı, internetim biraz kötü. Sizin internetiniz daha iyidir. Arkadaşlar giriyoruz. Dost en üstteki arkadaşlar en üstte C S bir nokta altı full setup dosyalar oyun sunucum yazıyor. Girdik. Yavaş yavaş geliyor. Arkadaşlar şurada indir tuşu var. Artı indir yazıyor. Ona basıyoruz. Arkadaşlar buraya geldi şimdi. kırk üç dakika kırk yedi dakika falan yazıyor. Bekleyelim biraz. Arkadaşlar ben bir videoyu dondurayım.
Arkadaşlar hmm, kaç oldu? elli iki dakika bir saat falan diyor. Sizde ne kadar süre olur bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu olana kadar videoyu durduracağım. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar size döndüm. Yüklenmiş gördüğünüz gibi süresi dolmuş. Şimdi üstüne tıklıyoruz. Sayfaya ulaşılamıyor mu? Neden? Evet. Arkadaşlar tıkladık. Evet diyoruz. Evet. Abi evet. Şimdi ileri. Anlaşmayı kabul ediyorum. İleri, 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 kur. Ve bunun dolmasını bekliyoruz. Arkadaşlar hemen doluyor zaten. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi hemen doluyor. Arkadaşlar linkini vereceğim. Yani linksiz olmaz. Yani linkini verelim. Bunları kapatalım. Var zaten ya. Ne gerek var? Evet yükleniyor. Az kaldı. Hadi abi. Arkadaşlar siz videoyu izliyorsanız buralarını geçebilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yok say diyoruz. Yok. Son. Ve yüklendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu şuraya koyalım. Bunu da koyalım. Ve yüklendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de girelim oyuna. Arkadaşlar bir kod çıkıyor böyle, indirdiğinizde bir kod çıkıyor. Onu A sonuna kadar A yapın. Sonuna kadar A yapın. Ok deyin. New game deyin. Start. Ok.
Şöyle adam seçebilirsiniz. Ben bunu seçmek istiyorum. Arkadaşlar böyle tam ekran falan yap oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.